Ben şeyini. Yırttım ya.
Selamünaleyküm amına kodumun çocukları. Bugün size yeni bir bilgisayar tanıtacağız. Önce böyle açıyoruz bakın. Heh. Anahtarını al. Çok güzel. Şimdi bunu nereden açıyoruz?
Oturun oraya.
Otur ablacığım.
İbo tersten açıyorsun.
Evet.
Öbür türlü çevir.
Tamam, çevirecekmişiz.
Heh, şimdi
Tamam. Şimdi bunu böyle kaldıracağız galiba. Oo! Adam çalışıyor adamlar ya.
ters çevir kutuyu şimdi.
Lan. Böyle açacağız arkadaşlar. Oo, burada bize stickerlı şeyler karşılıyor. Çok güzel düşünülmüş.
Benimkinde yoktu lan bu.
Seninkinde tabii olmaz. Biz bunu kaç paraya aldık? Amına kodum dur bir. Oo, bir kutu daha. Neyse bu çok da önemli değilmiş şimdi geride.
O onu o öyle dursun diye kanka.
He.
Heh.
Evet, hissiyat öncelikle güzel. Şimdi buradan galiba tutuyoruz bunu. Tamam, sonra bunu böyle açacağız.
Bu bilgisayar elinden düşürsen ne gülerim ama var ya. <laughs> O uçmasın. Onu kutunun içine koy.
Çok güzel abi. Abi çok güzel. Bu ne lan?
Bilmiyorum. Hayır öyle bir şey değil.
Tuş değilmiş ki oğlum bu.
Kaymasın diye galiba ki ne sanırsam. Ay, İz yaptın ya.
Arkadaşlar.
Manyak bebe ya. Dokunma oralara.
Ya bir şey olmaz. Işık zaten onun ağzına sıçacak. Evet arkadaşlar. Tek hamlede kalktı. <laughs> Evet.
Oy. Açmayak. Şey açmayak. Tuşa basıp açmayak.
Ne yapalım?
Dursun böyle yeter.
Bakacağız mı? Evet. Dikkatimi çeken şu oldu.
İzleyelim.
ADVS'nin şeyi soyulmuş. Zaten soyulacak diye adamlar kaplama yapmamışlar.
Adamlar kaplama yapmadı. Benimki de öyle. Onu buruşturma. Bunu geri koyarız.
Evet, geri koyacağız zaten.
<laughs>
Açmayacağız mı abi şimdi?
Açalım hadi gel. Ben senin için açalım bir bak.
Hadi açalım ya. Aha. Işıkların detayı çok güzel olmuş. Lan bura titriyor.
Titriyor mu?
Az önce titriyordu sanki. Oo, Asus yazıyor. Güzel detay. Adamlar yapmış abi. 144 Hz'miş. Lan ne kadar hızlı açıldı bu.
Windows'u etkinleştir diyor.
Etkinleştirmemişler.
Tamam bunları babam ayarlar işte.
Driver'lar kurulmuş. Güzel.
Babamın yapması gereken hiçbir şey yok o zaman.
Dur bir özelliklerine bakalım. Şunu bir tut canım.
Kanka direkt Armory Crate diyor, ona gir.
Dur ben oradan girmem. Neydi lan o kodun adı? Neyse onu boş ver. Şuradan girelim. Geri dönüşüm kutusundan gireceğiz. Bilgisayara sağ tık nasıl yapılıyor bunda?
Saat kanka çift bak.
Heh. Yönet nerede? Daha fazla seçenek. Yönet olur bak burada, görüyor musun canım?
Bak burada aygıt yöneticisi olur. Buradan bakalım abi. Ekran bağdaştırıcısına bakalım. Nerede? Heh.
Daha bak kurulu değil çünkü. Ha, RTX 4060.
Kurmuşlar la RTX 4060. 4060'ın gücünü alıyor arkadaşlar. Bu yaklaşık 120 watt değerinde. PCI veri yolu 1'miş, aygıt 0'mış, işlev de 0'mış. Bu mükemmel bir şey yani anlayacağınız kadarıyla. Ve sürücülerine baktığımız zaman da 2023 tarihli. Yani yeni sayılır. Olaylara bakıyoruz. Çok güzel olaylar var burada. Yükleme istenmiş 2024 yılında. Bu mükemmel bir şey. Ayrıntılara baktığımızda da ismi yazıyor. Bu da çok iyi bir şey. Öyle yani. Mükemmel bir şey bu şu an. Oo, FPS'e bak. Farenin FPS yüksek. Dur.
Lan uçuyor.
Siktir gidiyor. 40. Ha doğru. Tamam normal. Bu kadardı yani. Tamam.
Oğlum benim bilgisayar da ilk başta böyleydi, şimdi çöp oldu lan benim bilgisayar.
Test report varmış. Bu neymiş? Herifler test report yapmışlar.
Bu ne kanka?
Edge'yi istemiyorum abi. Verisiz olmadan başlat. Verilerimi gönderme. Devam et. Gönderme. Gönderme. Devam et. Ha, tüm özellikler burada, tamam. Arkadaşlar için yakınlaştır. Şimdi arkadaşlar ben gidip de bunları orospu gibi hepsini okumayacağım.
Ya İbo sanki video. <laughs>
Buradan videoyu durdurun bakın amına koyayım. Al bak burada yazıyor hepsi. Gördün mü? Bu kadar. Yani ben bunları okumayacağım. Siktirin gidin şimdi.
Tamam yeter, hadi kapatalım.
Video bitti.
<laughs>